O küçücük tabut hiç aklımdan çıkmıyor. Zavallı Çaran.
Babasını görecek diye nasıl heyecanlıydı değil mi usta?
Ya karısı Yonca? Kocasını görünce gözleri parlamıştı.
Ne Asım'a acıdılar, ne karısına, ne kızcağıza.
Biz de onlara acımayacağız.
Nerede saklandıklarını bir bulsak, tüm gücümüzle saldırsak ne Civan kalır ne de tek bir adamı.
Rıza Baba Civan'ın elindeyken o dediğini yapamayız kardeşim. Sakin olmamız lazım. Fevri davranırsak acısını Rıza Baba'dan çıkartırlar.
Civan arıyor yine. Aynı numara.
Sinyali takip edemez miyiz Sinem, baksana.
Mümkün değil. Başında artı 49 var. Almanya hattı bu.
Başka bir ülkeden satın alınmış hatları takip edemiyoruz.
Şşş, sessiz, çıt yok, tamam.
Açıyorum.
Başınız sağ olsun. Kaldırmışsınız cenazeleri.
Aşağılık herif.
Ulan 5 masum cana kıydın. Mutlu musun Civan? Memnun musun lan kendinden?
Bırak şimdi ajitasyonu. Seninle bir anlaşmamız vardı. Rıza'ya karşılık Nuran. Ne oldu o iş?
Bunun için önce müdürümü görmem lazım. İyi olduğunu bilmeliyim.
İhtiyar gayet iyi. Görmene gerek yok.
Görmek istiyorum hemen şimdi. Bak yoksa bu anlaşma yatar.
Vay. Tehdit ha?
Civan bak senden zor bir şey istemiyorum.
Ne Rıza babaymış be. Peki çok mu görmek istiyorsun? Gör bakalım. Rıza baba bak evlatlarını arıyor.
Baba!
Baba iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Beni merak etmeyin çocuklar, iyiyim.
Tüm devriye ekiplere Rıza müdürün fotoğraflarını yollayalım, tamam mı?
Tamam. Tamam hadi.
Ekip nerede?
Pınar abla.
Nerede?
İçeride toplantıdalar.
İyi çekil önümden.
Dur Pınar abla. Otur bir çay iç ne olursun.
Bak Arda bırak, zaten çok sinirliyim.
bir soluklan.
Bütün hıncımı senden almayayım. Baba! Babacığım!
Dur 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 Pınar.
Ya.
Canım kızım nasılsın?
Pınar ne işin var burada?
Abi tutamadım ya.
Ya bırakın beni ya, babamla konuşmak istiyorum ya.
Tamam Pınar.
Baba seni çok seviyorum. Baba, duydun mu beni? Seni çok seviyorum.
Ben de seni yavrum, ben de seni.
Bu kadar yeter. Gördünüz işte yaşıyor.
Allah senin cezanı versin namussuz herif.
Tamam kızım.
Ya bırak babamı. Ya bırak.
Sakin ol Pınar, gel.
Tamam.
Gel böyle, gel.
Gel sen böyle.
Kızımız bayağı duygusal galiba. Neyse. Kardeşimi bana vermeniz için 24 saatiniz var. Yeri size bildireceğim. En ufak bir yanlışınızda bu ihtiyarın kafasını koparırım. Akıllı olun, akıllı, akıllı.
Ne diyorsunuz?
Bu herifin şakası yok. Ne diyorsa yapacağız. Kardeşini mi istiyor, vereceğiz.
Yani bir teröriste boyun eğeceğiz öyle mi?
Rıza babanın canından önemli mi usta?
Değil tabii. Ama yine de içime sinmiyor.
Yalnız Nuran gözaltında. Mahkemeye çıkarılacak. Biz kadını nasıl çıkaracağız emniyetten?